Birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hem de çok.
Evet. Arkadaşlar, burada Mö diye bir arkadaş var. Şu an yanımda kendisi.
Merhaba arkadaşlar.
Adı Botu.
Evet. Arkadaşım da yanımda arkadaşlar.
Evet.
İşte Doruk.
Benim.
Ve ben varım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hangi moda oynayalım? Bence çift.
Bence de.
Aa, sıfır kupa benim. Arkadaşlar ben Surge'ı alıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Ben hazır verdim.
Evet.
Batu da hazır versin.
Şimdi
Kenji. Başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Yes, aynen. Tabi de sonra çok yavaş, ikinci levele geçmesi lazım. Değil mi?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hala aynıyız. Uf. Ha, sonra çok yavaş aga. Hayır. Ya bir de dislike atıyor.
Sen oraya gitme.
Çok iyi oynuyor yani.
Evet.
Çok iyi oynuyor yani. Sözde. Arkadaşlar, ultimi doldurmaya çalışıyorum. Surge yoksa hiçbir şey yaramıyor biliyorsunuz. Böyle bir oyunda yazmış gibi. Yani gerçek.
Arkadaşlar kaçıyoruz.
Aa! Aa! Batu kaç. Hadi. Aa! Batu hadi 8 saniye daha dayan. Adamsın.
Hoppala cippala hoppala.
Geldim Batu. Merhaba.
Şimdi ben gideceğim ha.
Hayırdır oğlum?
Oy.
Sık. Öleceğim.
Gel lan buraya şöyle eşek.
Aa!
Çok güzel kaçtı.
Hop.
Vur bir kere daha. Bir kere.
Ya vuramıyorum. Yay! Kanka sen al, benim canım az. Al onu. Kanka 11 yüklü böyle geliyor, ne yapacağız?
Allah işte. Hadi ben kaçayım.
Ben de. Hayır, ben kaçamadım. Ha tamam, kaçmışım. Çok iyi. Şimdi sen ayrıldın.
Son arkanda.
Yaşıyorum oha.
Evet. Bu çok büyük bir başarı.
Ya ben orayı alıyordum. Ben de. Ay uy uy uy.
Allahu Ekber. Oy. Ama ikinci.
Neyse ikinci olduk, ne güzel.
Evet arkadaşlar. Maalesef kaybettik.
Evet.
Maalesef. Çift hesaplaşma bu.
Evet arkadaşlar, şimdi yine oyuna girdik.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet, dediği gibi. Evet, inşallah açılacak. Evet arkadaşlar, başladık.
Evet, başlıyor. Adam da ay gibi
Adamda plankton var.
Jüpiter tonu.
Let's pony.
Aga be.
Ne oldu?
Eski zamanları özledim Brawl Stars.
Ah. Şu görüntü yani şey.
Evet.
Eskiden hep çıkardı bu harita.
Her oynadığımızda bu harita çıkıyor. Ne diyorsun?
Yok.
Yıllardır bu harita var.
İşte eskiden hep çıkıyordu.
Evet.
Hep çıkıyor. Kanka pen var, ben öldüm pene.
Evet, ben ölmedim Cordelia.
Çünkü Cordelius sayesinde.
Yanımda adam doğdu.
El Fatiha.
Lan. Mortis var lan.
Aga öleceğiz ha. Tasakla.
Euzu billah.
İli şeytanirracim.
Brock'u geberti.
Öldüm. Nereye kaçıyorsun? Plankton derim.
O kim lan?
Plankton derim.
Ağladı hemen kaçtı nasıl da. Lan.
Allah plankton derim. Allah! Ben yine öldüm.
Lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tamam. Geberme.
Evet.
Orada birisi var mı?
Kitap okuyor. Merhaba. Ben yine geldim.
Selamünaleyküm.
Çıkartma. Çıkart.
Allahu Ekber yani. Allah. Allah. Geberdik.
Evet. Batu, ölmeden önce son sözümüz ne?
Hiçbir şey çünkü öldü.
Adam zaten öldü, biz ne yaşayacağız?
Evet.
Neyse, üçüncü olduk. Hiç kupa gitmedi en az.
Yani 3 kupa geldi.
Sen kupa aldın.
Evet.
Bana hiç gelmedi. Çünkü benim kupam daha iyi.
<clears throat> Evet.
Arkadaşlar Allah ölümüz.
Evet arkadaşlar. Maalesef. Çok kötü.
<laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar ben şey almayacağım.
Oh, Lily çok kötü.
Şurada alacağım. <laughs>
Kimi seçelim arkadaşlar? Hank.
Ben de.
Yok yok, çok kötü. Edgar.
Ne seçsem?
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Dynamike.
Tamam o zaman Dynamite.
Tahmin ettim, onu seçti. Neden? Ben dediğim için.
<laughs> Evet.
Tamam seçiyorum deyip onu seçti.
Bu savaşı kazanmalıyız. Bir saat bekleyeceğiz ya.
Harbi. Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, başlıyor.
Bir yarım saat sonra başladı maç arkadaşlar. İnternet çok iyi.
Evet.
Adamlar ay 2'de ya. Bak o Batu. Bak ben zıp zıp Dynamite. Ma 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 diyalap diyalap. Kanka öleceğim. Hayır. Yaşıyorum. Ma ma.
Mamma mia.
Hayır, zıp zıp Dynamite.
Geberdim.
Zıp zıp Dynamite.
Beşinci oldum.
Çok iyisin.
Hiç eksiğim.
Ben de. Çok az. Artık çok az değil ya. Şey oynayalım.
Kimsiniz?
Knockout. Knockout'a girdim ha.
Üf, Knockout'un prosu geliyor.
Üf, Knockout'un prosu bendim ha.
Nasıl yani?
Ben de proyum ya. Evet.
O zaman ben de Knockout'ta bunun prosuyum.
<laughs> Aga karşıda kara melek ne koltuğu Edgar var.
Evet, kara melek. <coughs> Edgar.
Adam öldü.
Ne yapacağız?
Saklan saklan.
Bence.
Evet, en arkaya gidiyoruz. Allah, zıp zıp Dynamite geldi bana. Ben ölüyorum Batu. Allah ben öldüm. Hadi görüşürüz. Abi.
Maalesef.
Abi sen çok kötüydün belli ya. Al belli. Yürü git. Bir de al yine ölecek ya.
Evet. Hatta öldüm.
Ya abi internet çok kötü. Hadi lan. Geber. Geberdi lan. Öldü. Çok iyiyiz.
Evet.
Proyuz, muroyuz, baba piroyuz.
Doruk abi bize bir şarkı söyler misin?
Yok. Belki sonra.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Michael Jackson adam olacaksın, gaza basacaksın, neye göreceksin, neye bakacaksın, neye kupa kasacaksın.
Adam olacaksın. Jackson. Neye çıkacaksın? Sallıyorum bu arada.
Paris burada, Ankara burada, ben nasıl bulayım, kafam bozuk.
Ya.
Abi kanka biz gittik ya.
Baba Piro. Evet. Eşhedü enne oku.
Son sözüm. Aynen bismillah çekerek yeneceğiz. Bismillah, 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 bismillah. Aa! Çok yaşa.
Hep birlikte siz de görün. Arkadaşlar yorumlara çok yaşa yazın.
Evet.
Arkadaşlar hava soğuk ya.
Evet.
Artık kar yağıyor.
Arkadaşlar o zaman ben de diyorum ki. O zaman ben de bunu alayım.
Bizi bekleyin, size bela geliyor oğlum.
Hadi sen de bir şarkı söyle bize.
Boş kavanoz içi dalanoz. Yok.
O ne be?
Michael Jackson adam oluyor.
Adam olacaksın.
Yok.
Ha şunu söyle. Dynamite bomba.
He. Dynamite bıdı bıdı bombama gözlerim iskelet dedi bana bir velet. Abi şuradan bir çay yollar mısın bana? Olur abicim elle hemen yollarım sana.
CEO of Brawl Stars.
İlk saat mesleği gelmedi ulan döverim seni her yer tuzak ulan.
Aga herkesi öldürdüm ben.
Tamam.
Ebuş kim ya?
Evet.
Ebuş. Gel buraya Pepuş.
Pepe.
Pepe.
Arkadaşım Pepe.
<laughs> Ne alaka? Şimdi Ebuş orada ölecek.
Salladım kafa. Evet, evet.
Gazdan dolayı.
Osuracak oraya.
<laughs> Ne alaka oğlum gaz gaz.
<laughs>
<laughs> Osuracak. <coughs> Ölüyorum. Abi aga çok güçlü.
Ölme sakın. Hiper şarjın o kadar da değil.
Aynen. <laughs>
Tekrar ultisi doldu çocuğun.
Ama hiper şarj aga bu.
Evet.
Aga ben buradan gizli görevde gidiyorum.
Melike.
Rico! Gitti.
Lan!
Ebuş! Aa! Aa! Allah ben de öleceğim.
Vur lan!
Ha, tamam.
Ha.
Tamam bu da gitti şimdi. Herhalde ikimizi de öldüremez ya. Gel kardeş gel gel.
Piper oraya atlasın.
Piper vur artık be. Ya Piper sen halledemiyorsun, ben geliyorum.
Valla ne biçim Piper? Edgar'a karşı Edgar. Oradan çıkar.
Wow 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 wow. Toksik toksik toksik. Arkadaşlar Edgar player'ı olmak toksiktir.
Doruk abimiz sayesinde kazandık.
Dan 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 dan. Piper hiçbir şey yapamadı aga. Arkadaşlar bu da bu arada bizim de kulübe gelmeyi unutmayın bakın.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Sürf ekibi.
Kulübe gitti etiketi falan filan.
Evet.
Her şey yazıyor arkadaşlar. Bu ne oldu?
Hatta ben de göstereyim kulübü.
Dur. Heh, arkadaşlar bakın.
Sürf ekibi.
Gereken kupa 10.000 arkadaşlar. Çünkü çok fazla velet geliyor. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Ne lan?
Evet arkadaşlar, şimdi ben tam başlıyoruz. Ben hazırım.
Evet arkadaşlar, ben de hazırlıyorum. Maça girdik.
Evet, başladı arkadaşlar.
Başladık Brawl
Stars'a mega kutu açtık. Altını yolla. Leon Spike. Ne diyor?
Leon Sen de çıkardık.
Spike. Leon Spike Crow sen de çıkardı.
Bütün karakterler maxlandı.
Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor. İçerik size ya.
Evet.
Ya yok burada. Başla Uludağ. Başladık Brawl Stars'a.
Mega kutu açtık. Altını yolla. Leon Crow.
Aga ben ölüyorum.
Spike sen de çıkardı. Bütün karakterler. Oha, başı var lan.
Vur vur vur. Kanka ne yaptın? Ya şarj bitti.
Geberdik.
Kanka adamlar aşırı noob. Aşırı noob ama biz de çok kötü oynadık. Kabullenelim. Oha, bu Spike kupası nereden almış?
Abi bizde daha iyisi.
Evet. Bak wow. Neye bineceksin, neye basacaksın? Michael Jackson adam olacaksın.
Michael Jackson adam olacaksın, gaza basacaksın, neye gideceksin, neye bakacaksın, BZ'ye gidip.
Ultine bas, ultine bas.
Basacağım.
Öleceksin kanka. Ben öldüm arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Oo, Cordelius adamsın. Batu yani. Ne?
Ne efendim?
Ne?
Arkadaşlar neden
Ne? Çünkü en sevdiği hayvan inek.
İnek. Neden? Bir de anısını anlatayım. Bir gün dedemle çiftliğe gitmiştik biz. İnek sevdirdi bana zorla.
Bir yumuşak dokusu var. Bir de mikroplu.
Ama çok güzel istiyor.
Kanka ölüyor.
Evet arkadaşlar, anısı da bulmaya koydum.
<laughs> Zorla inek sevdirdi. Ve en sevdiği hayvan. Oradan sıkarsın ki.
Doğru.
Kanka öldün he. Arkadaşlar bu maç ben hiçbir şey yaramadım.
Evet. Maalesef.
Ağlıyor. Ben de ağlıyorum.
Leave me alone.
Leave me alone. O zaman ben sizin gibi sadece duracağım. Li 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 li.
Bak o da
O yaşıyorum. Ah. Ya bunun menzili ne kadar abi şu pupunun, jüjünün pukun. O ne be ya zaten?
Pupu mu jüjü?
Pupu galiba.
Jüjü jüjü.
Pupu. Puku. Kuku. Kukla.
Tamam.
Kukla. Kukla. Arkadaşlar bu maçta yenildik.
Evet.
Arkadaşlar maalesef çok bağırdık.
Arkadaşlar üzgün.
Like atma ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Ay!
Bu videoda ikinci kez.
Arkadaşlar bakın buraya gülen surat çizdim. Arkadaşlar ben Nani alacağım. Aha, Star hediyesi.
Star hediyesi mi o ya?
Bu çıktı.
Arkadaşlar bizde daha iyisi var la.
Ya şu profile tıklayıp tıklayıp duruyor.
Ne oldu? Ben de tıklıyorum.
Donuyor, tıklıyor, sonra öyle kalıyor. Dur, Nani ne kaldı? Nani gizemli mi? Nani? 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 Aga Nani nerede Nani?
Arkadaşlar bu arada sol altta görüyorsunuz.
Kalktı mı? Heh, Nani.
Şey bak en fazla Gus'la 19 yapmışım. Hem de en kötü karakter bence.
Ha. Evet ya. Sen de farkında olmadan 19 yapmışsın. Herhalde kupası düşüktü.
Evet. Maalesef. Oğlum ne maalesef?
Benimki hangisi?
Bak arkadaşlar benim.
Benimki 15 lira koymuş.
Arkadaşlar hani bir gün teklif oldu ya Gus'a.
He, onu al.
Aldım. Kostüm çok iyi diye bir tur yaptım 19 max. Aa burada da kanıtı var.
<laughs>
Evet.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
3 mü?
Arkadaşlar 3 yazıyor bu yalan.
<laughs> 19 yazması gereken yerde 3 yazıyor. Arkadaşlar balonla oynuyoruz, çok iyi. Değil mi? Çok eğlenceli. Değil mi Batu?
Aha.
Batu başladı mı? Mü? Başladı mı?
Gel.
Evet, ben de Pepe. Ben de Nani.
Arkadaşlar diğer hesabımın ismi Baba Piro.
Aa, öldüm. Evet arkadaşlar. Bir de şey var. Spike var.
Evet.
O en sevdiği karakter Spike.
Yok. Spike yok oğlum. En sevdiğim karakter İnek.
Hayır, Baba Piro da vardı değil mi?
Baba Piro var, bir de Mö var, o kadar.
Hayır, Baba Piro'da işte şey var.
Ne? Spike.
Hı hı.
Doğru.
Hayır hocam.
Kafa. Ya birbiriyle ne oluyor?
Uy, ikimiz de öldük lan. Şeyle, gazla. Kanka gaz.
Onlarda da gaz varmış.
Ne?
Onlarda da gaz var.
Gaz, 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 gaz. La la la.
Gaz. Gus. Gaz. Bazı kişiler gaz diyor. Ay gus diyor.
Evet ya, ne saçma gaz da.
Evet. Gus hem doğru.
Evet.
Gus diyor okumayın. İngilizce'de U A demek oğlum.
Gaz.
Gaz.
Hayır hocam. Öyle de dalınmaz ki.
Kendim veda ettim çünkü öleceğim.
Ya öleceği belliydi arkadaşlar. Çocuk vefat etti.
<laughs>
Zaten zombi arkadaşlar. Fark ettiyseniz zombi kostümlü. Şey. Aa! Yaşıyorum.
Arkadaşlar 30 kaldı.
Otistik nerede otistik? Aha buldum. Hayır! Sıkamıyorum! Sıkamıyorum! Sıkamıyorum!
Çıldırmış olabiliriz arkadaşlar. Bu geri
Arkadaşlar orada sıkamıyordum, son anda sıktım.
Ne?
Batu biz oradan gidelim. Gel, bizim burada şansımız var.
Evet. Şuraya sıkak birisi geliyor mu diye.
Sıkma.
Ha, Bella var.
Ya Belle çok gıcık. Şimdi 2 saat mermi sekecek. Gelme yanıma, gelme, öleceğim. Bana kalkan verdi adam.
Lelip lip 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 lip.
Oy oy lep lep lep. Kanka ben kaçıyorum, ben öleceğim.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ben öleceğim. Ben öleceğim. Arkadaşlar 300 can.
Aa! Onlar seni görebiliyor çünkü kalp şeyi var sende.
Hayır kanka görmüyorum. Ya kaybettik. Hep kaybettik de. Kaybettik, kaybettik, kaybettik.
Kaybettik ya. Otis'in ultisi var ya.
Evet ya, kaybettik be.
Otis'in ultisi ne biliyor musun? Tik.
Evet. <laughs> Ne alaka? Evet arkadaşlar öldük. Cidden öldük. Ben de arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Bence de.
Sizleri çok seviyoruz.
Olur.
Bye bye.
Bye bye. Ben de kapat.